Arkadaşlar merhaba. Ee, Navitech B T V sekiz bin iki yüz model e, teybimizi araca montajını yaptık. Menüsünden biraz bahsedeyim ben size. Şurada mute tuşunun üzeri üç fonksiyon yapılmış bu tuş. Ee, hem mute hem e, açma hem kapatma. Bir kere kısa basıp çektiğimiz zaman teybimiz açılıyor. Açılış menüsü bu şekilde. Gayet hızlı açılıyor. Ee, Bluetooth ekranında geldi. En son kaldığınız ekranda geliyor. Menüsü bu şekilde. Cihazın özellikleri radyo, U S B, S D kart. Bu arada micro S D kart destekliyor, onu söyleyelim. A U X girişi, telefonla Bluetooth'a bağlanabilme, e, telefon görüşmesi yapabilme ve telefonun içerisindeki müzikleri dinleyebilme özelliği sunuyor. Geçtiğimiz zaman e, T V özelliği var. Buradaki R G B ayarı ise tuşların, şu anda ışıklar gündüz olduğu için görünmüyor ama yedi farklı renk. İsterseniz otomatiğe ayarlayıp bunların farklı farklı renklerde yanmasını sağlayabiliyorsunuz. İsterseniz belirli bir renk seçiyorsunuz. Ben kırmızı seçtim. Benim arabamın rengi de kırmızı. Bu yüzden kırmızı olmasını istedim. Gayet de hoş görünüyor. Ee, U S B içerisindeki videolarda video desteğinden ben biraz bahsetmek istiyorum. Normalde video oynatma A V I'lerde problem yok. M P dörtlerde de yok ama dört yüz seksen p'nin üzerine çıktığı zaman yedi yüz yirmi p dosyalarda hafif bir kasılma mevcut. Ee, şu şekilde göstereyim onu da. Mesela şu yedi yüz yirmi p bir dosya. Bu şekilde hafiften bir kasılma yapıyor.
Wait, we about those four. Cut them out of my circle with the quickness out cold.
Ee, T V fonksiyonu şu an henüz anten almadığımız için çalışmıyor. Ee, anten taktıktan sonra onun da videosunu çekip ekleyip gösterebilirim veya e, şey yapabilirim. E, kesinlikle televizyon için e, yükselticili anten almanız şart. E, Navitech B T V sekiz bin iki yüz modeli için anlatacaklarımız bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi günler.